Hepinize merhaba arkadaşlar.
Yine video giriş yapacaksın değil mi?
Ben TicklishTodd. Bugün sizlerle beraber yeni bir videodayız. Bugün sizlerle beraber. Evet merhabalar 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 efendim. Aa, panda ile ebe olduk. Merhabalar. Selam.
<laughs> Merhaba.
Ne haber?
Tavuk, tavuk bende.
Bende de tavuk var.
Şıbırıp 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 şıbırıp.
Arkadaşlar burada ışınlanma gibi bir şey vardı sanki.
<laughs> Şibili dop dop dop.
Şıbırıp.
Yes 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 yes.
Fırlatıyor herhalde o.
Çip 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 çibili çip. <laughs> Dur bakayım neresi açılıyor? Burası mı açılacak? Burası açılıyor. Selam. Bu map'te ilk defa oynuyoruz galiba.
Sanırım.
O ne ya?
Saklandım.
Ben de yaptım bir şeyler diyebilirim. Saklanmak demeyelim de. Şunun tipe bakar mısın Allah aşkına ya?
Bu niye böyle kahkaha atıyor ya?
Kim bilir ne gördü yine.
Beyza.
Ha.
<laughs> Altına şereklendim, geçmiş olsun. Dur ya.
İşte ölürsek beraber ölürüz yalnız, onu söyleyeyim. Ha?
Ben okeyim şu anda.
Lan! Lan oğlum!
Kal orada, bir şey olmaz.
Beni bitirdin Ömer. Beni bitirdin.
Kal orada, bir şey olmaz. Kal.
Şuraya gireyim bari.
Baykuş nerede?
Aa, burada bir şey dolaşıyor. Bakayım.
Dolaşmıyor, dolaşmıyor.
Bu fake mi? Yok değil.
Fake fake.
Fake'miş lan.
Ben fakir değilim. Fakir değilim ben.
Lan.
Sabit kalamıyor.
<laughs> Sabit kalırsam ölürüm çünkü. <laughs> Öyle bir problem var.
Nereye gitti bu ya? Tam bulmuştum bir tanesini de kaçırdım elimden. O ne ya? Uçma sesi geldi. Bir daha ver bakayım.
Yo.
Yo dedikten sonra niye bastın?
Bu seni hiç alakadar etmez.
İkisini de böyle yavaş çekim bir dönüşü var bana. <laughs> Görmeniz lazım.
<laughs>
Çok korkutucu.
Kıt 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 kıt. No, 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 no.
Aha.
Ya Sena ya.
Orada bir ünlem işareti var. Ne oldu?
<laughs> Nasıl, beğendin mi?
Şimdi kardeş.
Ne oluyor lan?
Ölen var mı ölen?
<laughs> Lan Ömer'in üstünde
Aha, BefteR
Ne oldu?
duruyormuş.
paket.
2 saattir ses veriyorum adamlara. <laughs> Bulamadılar.
Yasir sen necisin?
Avcıyım.
O nasıl bir soru ya? Necisin?
<laughs>
Baykuş bizden.
Sessiz bulamazlar. Aynen.
Baykuş yaşıyor mu peki? Yaşıyor.
Yaşıyorum.
İyiyiz ya.
Baykuş.
Efendim?
Beni görebiliyor musun?
Evet.
Şuraya girsene. Burada bulamazlar seni. Aynen. Gir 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 gir. Çık abi.
Zaten 10 saniye kalmış ya.
Çık abi.
Neyine bulacağız?
Tamam. Kal orada.
Asena nereye saklandın Asena?
<laughs> Kal orada.
Söylemem. Beni hiç gören oldu mu benim nereye saklandığımı?
Evet.
Dayı.
Direkt olarak zıplamanın arkasına saklanmışsın.
Oy. Ya duruyorum duruyorum bir an hareket ettim <laughs> durduğum yerde.
Bizim oraya hiç gelmediler zaten ya.
<laughs> Ömer oynattı bizi ya.
Gelmediniz yani.
Ömer'i arıyordum. Ya duruyordum bir an yükseldim o <laughs> durduğum yer.
Eleman <laughs>
Adam altında durduğu zeminmiş, uçtu durduğum yerde.
<laughs>
Eleman üstünde duruyor hala da şey yapıyor ya.
Ha, Patrick Yıldız var lan burada.
Nerede?
Şelalenin başlangıcında bir yerde.
Aa merhaba. Kimle ebeyim ben?
Merhaba.
Baykuş'la.
Benle.
Selam.
Şibili dom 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 yes.
Yes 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 yes. Çibili çibili w w yap top top top.
Altılı yedili altılı yedili.
Şak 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 şak.
Uçuyorlar dışarıda bunlar, bir şeyler yapıyorlar ama.
Evet evet.
Bu seni hiç alakadar etmez.
Nasıl etmez?
Lan yere düştüm.
Baya.
Buradan girsem nereye gidiyorum? Selam.
Hayır. Hayır. Aa!
Ya nereden gördün kardeşim ya?
Ya başladığımız gibi bu arada havada uçuyordun. Gördüm. Görüş açıma geldin yani. Şurada hareket eden birini gördüm sanki.
Ya burada bir yerdeydi de kaçırdım.
Kemik.
Hay kemiğine.
Suda mı?
Vay babana kemiğine.
Hayda ışınlandı.
Çok tehlikeli.
Kan ter içinde uykularımdan
Tamam baykuş orası sende.
Okey, ben
yanıyorsa meğer.
Beyza seni biraz yarım bırakmışlar gibi böyle.
burada geziyorum.
O kim lan? Bana birisi balık fırlattı amına koyayım. Kim o?
Böyle bir ısırık alıp bir kenara fırlatmışlar gibi.
Ya susar mısın? Yasir ya. Sanki ben çok iyiymişim gibi bir de geliyor info veriyor.
Bir şey vermedim ya. Biraz ham yapmışlar gibi.
Buraya girmedi herhalde ya.
Tipe bak da sırtını dönmüş.
<laughs>
Bakalım diğerleri nerede?
Aha.
Diğerleri aynı anda ölecek.
Yeah.
Suda öttü ha. Tavuk.
Suda mı öttü?
Asena ya beni bitiriyorsun.
Okey beyler şaşırttım, sıkıntı yok.
Burada öttü demin tavuk. Bir daha attım.
Buralarda bir yerde mi?
Ya demin tam şu bulunduğum burada öttü demin. Ama kaçtı da görmedim mi acaba ben?
<laughs> Ömer nasıl yapıştın oraya sorabilir miyim?
Ne haber? Ne haber? Nasıl? <laughs>
<laughs> Gerçekten inanılmaz.
Mükemmel bir yerdeyim ama.
Evet.
Tam ötmüyor artık orada.
Yalnız şelale olayı çok iyi ya.
Ya sussana. Bir de inanıp chain atıyorlar ya o tarafa.
Hı.
Tabii ki inanacağım. Daha önce bakmadığım bir yer oğlum sonuçta.
<laughs> Ne bileyim, şelalede belki bir kutu mutudur birileri.
Beyza hala aynı yerinde.
<laughs>
Beyza burada bitirir bu oyunu gibi geliyor bana ama belli de olmaz.
Ben Asena'yı bulamadım. Asena nerede?
Ha, Asena bir ara karşılaştık da sonra yok yani.
Asena
Ben sıkıldım ya. <laughs>
Saklandım.
Allah Allah bu tavuk.
Ben sıkıldım abi.
sen gezebilirsin artık. Aa,
Saklandım.
Ne a? Ne oldu?
Beni buldunuz mu?
Ha?
<laughs>
Çok yaşa.
Yaşa.
Ah be Beyza. 10 saniye
<laughs>
Bir de
kalmıştı.
Beyza bu oyunu burada bitirir ha.
boğularak öldüm yani. Tam bitiriyordum zaten ama ısırık mısırık dedi zaten Yasir.
Yok, alakası yok bu arada. Skill olarak buldum.
Isırık ısırık.
Çok çok iyi, çok iyi yere
Isırık mısırık.
Yarım marım dedi bana.
pusmuştum. Güzel saklanıyorum.
Aynen yarım bırakmışlar dedi.
Yarım kalmış Beyza.
Ah be.
Ah lan. Ne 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 ne.
Rutin.
Arkadaşlar büyük haritalara oy vermeyin.
<laughs> Vereceğim.
Asla vermiyorum onu.
Ben çok yorgunum.
Ben yoruldum. Hayır.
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 Hayat.
Ya.
Ben gideceğim.
Herkes de bunu bekliyormuş.
Nereye gidiyor?
Bu son.
Şimdi dom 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 yes yes.
Dom dom yes yes.
Dom, dom, dom.
Nasıl yapıyorsun lan onu? <laughs> Ya ne yapıyorsun kendine?
Aa, saklanacağız lan. Desenize.
<laughs>
Saklanacağız.
Asena saklanacağız bak dikkat et.
Ha bak.
İnsan bir haber verir.
Soğan var, horoz var. Güzel. Lan açılsana kapı. Bizim kapının önünde bir şey var, açılmıyor. Ha tamam, başka kapıymış.
Heh. Ben buradan gideyim bakayım.
Git bakayım, ben sakin sakin takılacağım buralarda.
Beyza ve Baykuş mu?
Panda bro iyi misin? Nasılsın?
İyidir kanka, senden ne haber?
Havalar nasıl orada? Bakıyorum yükseklerdesin. Bak bak bak.
Burada bir şey yok şu anlık.
Ananı avradını.
Ne oldu lan?
Kaan düşündüğüm şey mi yaptın lan?
Şeklimi anlayabiliyor musun ne olduğumu şeklimden Ömer?
Aşağı yukarı evet.
Galiba düşündüğün şeyi yaptım Ömer.
Okey. Bu arada benim çok seçeneğim var ya. Hangisi olsam acaba?
Elma parçası gel lan buraya.
Ah be! Kaan.
Ya kıpırdayım dedim yerimden belli oldum ya.
Kaan
Ah be.
Bana baksanıza.
Çok da çok da iyiydim halbuki. Kıpırdamasam keşke, neyse.
Ay. Selamlar kardeş.
Ya, aleykümselam aleykümselam.
Saygılar.
İmkansız kanka. <laughs> Bulmaları
İmkanlı aslında ya. Bulabilirler.
yok be. Çok dikkat etmesi lazım.
Kanka şöyle söyleyeyim. Pandayı bulması seninle neredeyse eşit. Oran olarak öyle söyleyeyim.
Harbi mi?
He. Oha! Asena?
<laughs>
Asena?
Nerede ki? What the?
Ne haber? Aa bir dakika lan.
Ben halimden mutluyum ya.
<laughs>
Abi şu an hayalet olarak bile Asena'nın olduğu yere zar zor ulaştım. Büyük saygı, respect, respect. Aa <laughs> Ömer?
Çok şey yapma.
<laughs>
Çok şey yapma şu anda. Dur.
<laughs>
Uzaklaşacağım buradan da. Asena.
Beyza
Hı.
Bir problem var.
odaklanmış bizi arıyor.
Sen şu karşı tarafa geçebilir misin?
Diyorum da harita çok büyük ya. Bu nasıl küçük harita?
Ya bir şey diyeceğim. Sen niye senin benimle derdin nedir?
Aa burada bir şey var.
Ben ne güzel Twitter'da geziyorum.
Baykuş burada bir şey var.
Geliyorum.
Bir panikten oldu biliyor musun? Bir anda karşıma çıkınca mecburi buraya gelmek zorunda kaldım.
Tamam bir şey olmaz, kıpraşma.
Beyza.
Devam. Şu an kıpraşamayız.
Neler oluyor?
<laughs> Panda <laughs> gel aşağı.
Aman tanrım.
Abi o kadar çok obje var ki delireceğim.
Obje.
Çok fazla obje var gerçekten.
Aha, aha kitap. Öldün mü lan?
Kitap. Sweepledi herhalde.
Yerde yine.
<sighs>
Ne oldu ne oldu? Mum olmuş.
Oğlum. Bu map niye bu kadar kalabalık?
Mumu. Aa kitap.
<laughs> Ya kıyamam, gördüğü her şeye sıkıyor ya.
Değil. Kitap fake. Ya Allah'ım delireceğim ya.
<laughs> Ama
Ya atlayacağım balkondan aşağı.
Arkadaşlar adam yerini hiç değiştirmedi ya. Hala duruyor ya. Raftaki kitap adam ya.
Ay kollarım ağrıdı lan.
Allah sizi kahretmesin baykuş. Oğlum bütün kitaplara vurdun, bir tek pandaya vurmadın lan.
hayat
Benim niye skorum yazmıyordu lan?
Bütün kitaplar Bütün kitaplara vurdu, pandayı ellemedi gitti.
Oy.
Yıprandım lan.
Ve onu kayda aldım, onu yakaladım onu.
Ay,
<laughs>
Arkadaşlar bana yetti.
Hadi bir el daha, bir el daha, bir el daha, bir el daha, bir el daha.
Bana da yetti.
<laughs> Sonra daha alalım.
Vallahi yetti.
belli abi.
Bir el daha, bir el daha.
Ya Beyza da benim kopyalarıma şey yapıyor sürekli sıkıyor. Aha kitap, aha şu.
Eyvah eyvah.
Çok yıprandım ya.
Asena.
Bir dakika, eyvah eyvah.
Ya.
Baykuş neredesin lan?
Bir de bu oldum ya.
Şeydeyim.
Gel gel.
Merkezdeyim.
Gel gel.
Nereye gittin lan?
Buradayım. <laughs> Önündeyim ya.
Neyse dur.
Aa, burada bir şey var ha.
Bir şey dönüştü.
<laughs> Saklanıp Instagram'a girmiş.
Ya bir şey diyeceğim. Burada bir şey var. Şunu bulsana panda. Ay şey Kaan.
Ya şu an benim de dibimde bir şey var. Ben de onu buldum. Aha.
Hayır.
Hadi yat aşağı. Instagram'da gezersin bol bol şimdi.
<laughs>
Yalnız Instagram'a gezen benim.
Aa sen miydin?
<laughs>
BefteR sandım. Pardon hayatım. BefteR sandım.
Yalnız Beyza güzel yere saklanmış.
Uğraştım.
Panda da çok güzel yerde. Pandayı bulamazlar.
Farklılık olsun dedim.
Baykuş.
<laughs>
Baykuş en son gördüğümde bir kürekti.
Ben her şeydim ya. Aslında bir şey vuruyor, ben vurduğu şeye dönüşüyorum sonrasında.
Yep.
Ya Allah'ım düştüğüm yere bak. Bir tanesinin çok az canı var ha. 3-4 tane hit yedi benden.
Yukarı nasıl çıkacağız ya?
Yasir nerede? Baykuş. Şurada Yasir. Yasir sen neredesin? Ha.
<laughs>
<laughs> Baykuşu bulman imkansız bu arada kan. Boşu boşuna arıyorsun şu anda.
Çok da imkansız değil de. Her rastgele her yere sıkıyor çünkü. Normal olarak.
Çok aradan bir yerden şey yapması lazım ya sana. Nereye gittin lan? Aa. <laughs>
O orası açığa çıktı çünkü.
Hı.
<laughs> Oğlum çok güzel zamanlama lan.
Çok harbiden.
Asiktir.
<laughs> Havadan bir iskelet düşüyor.
Ben bir kendimi...
Ya bu...
Sen neredesiniz? Oo.
Ya basamadım Q'ya.
Bu bir zahmet bulsun artık ya. Yeter.
<laughs> 2 saattir tokat manyağına dönüştüm orada.
Aa! Bir dakika bir dakika.
Bir panda kaldı değil mi?
Burada bir yerde tavuk öttü.
Abi Beyza da kaldı.
Beyza da var.
Beyza nerede? Oo. <laughs> Anlıyorum. Anlıyorum hanımefendi.
Of çok tatlıyım ya.
Neyse. Kedi mi olmuş lan? Ha yok, adam otu olmuş. <laughs> Adam otu.
Neredeydin?
Koşuyor ya.
Şeydeydim ben, sandıkta bir mücevher taşıyordum.
Evet abi, bugünlük bu kadar yeter.
Tamam.
Hayır, en son buralarda birini gördük gibi geldi de.
Ya yakaladık da öldüremedik. Neyse, izleyen herkese izlediği için teşekkür ederim. Kanala like atıp videoya abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşmek üzere efendim. Bye bye.